Ne yaptın lan sen? Ne yaptın gerizekalı? Ben gammazlamadım seni. Ben sözümden geri dönmedim Ferhat.
Lan basiretsiz herif! Neden yaptın lan? Niye yaptın?
Al bunun için yaptım, al. Al bunun için boyun eğdim, al. Bütün kabahatim bu.
Bekle beni Kuzey Fırtınası. Ferhat'ın tufanını bekle.
Madem içeriden uzun süre çıkamayacak, sen de al kullan parayı. Hiç değilse çektiklerimize değsin.
Tamam anne.
Daha ilk günden para sıkıntısı mı yaşıyorsunuz?
Bak benim o paraya çok ihtiyacım var.
Yok sana para mara.
Ya gerizekalı, zaten yirmi bini benimdi.
Onu benim başımı yakarken düşünecektin.
Sen Kuzey'le mi ilgileniyorsun?
Kuzey nerede?
Seninle konuştukça sonra gitti.
Kuzey Güney yeni bölümüyle çarşamba akşamı Kanal D'de.